Onun içine batırıp batırıp kızartacağız. Karnabahar içinde lokum gibi kızaracak. Yani pişecek ama dışı kıtır kıtır olacak. O kıtır kıtır olan kısım aslında karnabahar değil, dışındaki kaplama olacak ve üzerine de sarımsaklı yoğurtla muazzam bir tarif olacak efendim. Şimdi
Şu anda lezzetini hissettim damaklarımda.
geldi mi kokusu hocam?
<chuckles> Geldi geldi, tadı da geldi.
<laughs> Şimdi bunun için ne yapıyoruz? Karnabaharlarımızı önce şöyle dilim dilim, yani iri parçalar halinde, biraz da görseline önem verelim diye şöyle kesiyoruz. Çok küçültmüyorsunuz. Yani dağılmasın efendim. Şu, şu büyüklük şu şöyle. Hani zaten kendisi çam ağacı gibi ya görsel olarak da. Hatta bunu da çocuklara daha rahat yedirirsiniz. Onun için de çocuklara dersiniz ki sana kızarmış çam ağacı yaptım dersiniz. Çocuklar da sevinir. Evet, şimdi karnabaharları bir ön haşlama yapacağız. Çok az, bakın fazla öldürmüyorsunuz. Aslında karnabaharın çiğ tüketildiğini biliyorsunuz değil mi? Çiğ tüketirseniz karnabaharı, o kötü bir kokusu var ya karnabaharın, o olmuyor. Peki çiğ nasıl tüketeceksiniz? Bunları böyle doğrayın çıtır çıtır çıtır, ince ince, ya da robottan geçirin. İçerisine birazcık böyle haşlanmış mısır, altına yeşillik falan koyun. Kaşık kaşık kariyer gibi yiyin. Çok da güzel oluyor. Ama isteyen bunu tabii e, salatasında yapabilir. İsteyen farklı metotlarda kullanabilir. Yenecek duruma getirmek için ince doğramak lazım. Şimdi bunu alıp böyle kütür kütür yemeye çalışsak olmaz. Bizim gurme burada mı gurme? Ha, köşede.
Şefim, kaşık alabilir miyim?
Köşede. Kendileri köşede. Bugün de buradalar efendim. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Sevgili izleyiciler, öncelikle karnabaharlarımızı ön bir kaynatma yapacağız. Niye kaynatma yapacağız? Artık bunu kural haline getirelim. Sebzelerimizi eğer ki yemek yapmayıp şöyle kısa haşlama yapacaksak aslında sevgili izleyiciler şu yaptığımız işlem bir dezenfektan işlemi. Bunun içinde bakın kaynayan suyun içerisine birazcık elma sirkesi attım. Bu elma sirkesiyle beraber şöyle bir tık kaynadığında, çünkü o suyun derecesi e, yani seksen doksanlara çıkıyor. En azından içerisinde bakteri de kalmamış oluyor. Burada hani çok böyle çiğden tüketmeyi bu ara önermiyoruz. Çok iyi yıkanmamışsa. Niye? Dezenfekte etmezsek yani virüsler, illa korona olarak bakmayın, genel olarak baktığımızda da efendim bunlara dikkat etmeniz lazım. Bu tarz ürünleri şöyle bir kaynar suyun içerisine sokup çıkarın. Hani bu brokoli olur, bu e, karnabahar olur, Brüksel lahanası olur, normal beyaz lahana olur. Ne bileyim bir yemek yapacaksınız. Ön işlem için kaynayan suyun içerisine sokup çıkartın. Bunu sirkeli ve tuzlu suyun içinde yaparsak daha da sağlıklı olacaktır. Evet, şimdi bunlar burada şöyle haşlanırken Şimdi ben ne yapacağım sevgili izleyiciler? Size bir e, uzak doğu usulü kaplama tarifi vereceğim ve bu kaplama tarifiyle ister kabak kızartın, ister brokoli kızartın, isterseniz e, ne kızartırsanız kızartın. E, çırpma tellerimiz neredeydi Derya?
Burada şefim.
Alayım. Gene yer değiştirmiş. Bizim e, asistan hanımefendi gene bir yer değiştirmiş. Öbürü var mı öbürü? Bu, bu biraz şey. Tabii ben de şimdi bunlarla çalışamıyorum sevgili izleyiciler.
Heh, şu şöyle yeşil.
Benim profesyoneller daha güzel oluyor.
Yeşil.
Evet. Şu anda yapacağınız tarifte bakın bunu illa karnabahar olarak bakmayın. Bunda mantar yapabilirsiniz, kabak yapabilirsiniz, patlıcan kızartabilirsiniz. Et, tavuk, balık ne isterseniz kızartabilirsiniz. Tarif çok basit. Elinize şöyle iki tane kase aldınız. Bunun bir tanesi un, bir tanesi nişasta. Ama orantılar aynı. Hocamın kolonyası gibi. Eğer bunlar orantılar aynı olmazsa çıtır olmaz. Ne yapıyorsunuz? Boşaltıyorsunuz şöyle bir kabın içerisine. Şu anda bakın yarısı nişasta, yarısı un sevgili izleyiciler. Nihat hocam elmayı mı görüyorsun sen? O yeşil nedir? Ha, şuradaki kameradan şu elma önümü kesiyor. Doğru mu?
Evet.
He, şimdi daha rahat gör diye. Şimdi bunun içerisine bir o kadar da süt koyuyoruz sevgili izleyiciler. Hadi neyse orantıyı ayarlarız. Şöyle karıştırıyoruz. Bundaki püf nokta hamurun ne çok sulu ne çok koyu olması. Yani belli bir kıvamda kalacak. Bulamaç gibi. Hani bizim e, Türk dilinde bulamaç gibi. Şimdi yumurtalarımızı kırıyoruz efendim. Şu bir boş kap alabilir miyim? Şöyle iki, şöyle üç, dört, üç mü dört mü?
Dört.
Ha, sayıları takip edelim lütfen yani. Şimdi dört tane yumurtamızı kırdık. Ne yapıyoruz efendim? Güzelce karıştırıyoruz. Şimdi en son buna hem tutucu hem de böyle yağ attığımızda hop yüzünü kaplayacak bir metot uygulamamız lazım. Bunu da neyle yapacağız? Ne oldu? Hepiniz evde yemek yapıyordunuz.
Soda.
Bir sessizlik oldu sizde. Hayırdır?
Kopya çekeyim mi? Orada bir soda görüyorum şefim.
Şimdi sodayı niye koyacağız? Soda içindeki asitten dolayı hamuru böyle kabartacak ve kabaran hamuru yağdaki kızgınlıkla beraber böyle ağzınızda çıtır çıtır patlayan şeyler yapacak.
Şefim, ha, şunu güzelce gösterir misiniz? Hiç açamam.
Neyi?
Soda açacağı, açacak olmadığı zaman <laughs> başka bir şeyle açamıyorum. Onu nasıl yaptınız? Püf noktası ne?
Buradan bütün marketlere sesleniyorum.
Püf noktası ne?
Derya soda alacağı zaman lütfen orada açık soda verin.
Yok gerçekten bazı başka şeyleri de böyle gazlı içecekler var ya.
Şimdi bir tane soda olduğu için sana gösteremiyorum ama ben şimdi sana göstereceğim. Bir dakika bekle.
Tamam.
Ee, bu arada ne yaptık? Bütün karışımın içerisine sodamızı, yani maden suyunu, herhangi bir maden suyunu güzelce atıyorsunuz efendim. Şimdi karışımımız hazır mı? Heh, şimdi şu karışımla istediğinizi kızartın. Bakın istediğiniz şeyi kızartın. Bu size şöyle bir avantaj sağlıyor. Sevgili izleyiciler, içine attığımız ürün ne olursa olsun yağ çekmiyor. Neden yağ çekmiyor? Çünkü bunun öyle bir özelliği var ki ürünün etrafını bir anda kaplıyor. Yağ gördüğünde de aniden çıtırlaşıyor. Bu da nedir? Yemek kurallarında yağ içine çekmemesi. Öbür türlü kızartmalarda ne oluyor? Bir patlıcan kızarttığınız zaman sünger gibi şöyle sıkın, yağ damlar. Ama bu tarz ürünlerde yağ damlamaz. Niye? Üçün, içinde kendi suyuyla pişiyor. Onun için de e, bu yöntemi kullanmanız size sağlıklı da kızartma olanağı sağlıyor.
Şefim soda getirdim. Bir püf noktayı alabilir miyim? <laughs> Çünkü öğrenmek istiyorum.
Azim diye denir, bunu denir.
<laughs> Bir püf nokta alabilir miyim?
Evet.
Ben yapamam.
Şimdi al eline. Hayır, hayır, hayır. Şimdi koy onu.
<laughs>
Bak elini tutacaksın şöyle. Bunu evde deneme.
Siz yapın.
Niye ben yapayım? Sana öğretiyorum.
Ha, tamam.
Bak kaşığın arkası oval.
Tamam, ben yap.
Şuradan tutarsan, şuradan. Bak. Bastıracağın yer burası. Ama bunu hızlı yapacak.
Kilit.
Al.
Tamam.
Yine dayanamadım, açtım. Çekilin. Yere yatın, yere yatın, yere yatın.
Ay yok yapamıyorum.
Ya kaldır, yukarı kaldır biraz. Elini yukarı kaldır, elini.
Ha, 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 şuradan destek almam lazım. Ay gerçekten çok zor. Ama yapacağım, yaptım. Ay yok yapamadım. <laughs>
Ya arkadaş.
Elim acıdı.
Şimdi ya bir şey söyleyeceğim ya. Dünyada bir sodaya böyle işkence yapılabilir mi ya? Kapağı görüyor musun Nihat Hocam? Bak bak. Bak. Hayır, hayır şöyle de bir enteresanlık var.
Elim acıdı.
Sodanın kapağında da inatlık var. Ya şunu şöyle yapıyorsun.
Açılmadı.
Ne? Yani sen bunu hızlı yapsan olacak.
Tamam, anladım, anladım.
Şimdi efendim karışımı anladık mı? Ya e, unla nişasta aynı orantıda, dört adet yumurta, içerisine birazcık süt koyduk.
Ve bir maden suyuyla beraber karışımımız hazır. Ne dedik? Ne kızartırsanız kızartın içerisine yağ çekmeyecek ve görüntü olarak da çıtır çıtır olacak. Bunda sadece sebze değil, et, tavuk, balık her şey kızartabilirsiniz. Ama et, tavuk, balık grubunu bunu yaparken büyük parçalar değil, küçük parçalar yapmanız lazım ki e, dışı kızardığında içi de pişmiş olsun efendim. Bu da e, Uzak Doğu'da, Japon mutfağında e, kullanılan bir tempura dediğimiz kızartma karışımıdır efendim. Aklınızda olsun. Şimdi ben bunları haşlarken şöyle bir tık daha haşlanması lazım. Aslında yenilecek kıvamda. Şimdi bunlar haşlansın. Yağımız da kızsın. Biz bir kısa bir reklam arası verelim. Dönüşte şu tencerelerde hangi yemekler pişmesi gerekiyor? Nerede hata yapıyorsunuz? Yani yemeği pişirirken yaptığınız aslında lezzet kaybına uğrayan şeyler tencere ya da pişirme materyallerinde olabilir mi? Bunları anlatacağım. Tabii ki hocam burada ne yapacak? Ee, gül suyu yapacak. Çiçek suyu yapacağız. Yani o da bir dezenfektan. Ve evde hijyenik, yani hijyen kurallarına mutfakta nasıl uyacağız? Onların hepsini anlatacağız efendim. Reklam dönüşü, bir yere ayrılmayın, buradayız. Evet efendim. Bir yere ayrılmadınız umarım. Hepiniz buradasınız. Şimdi kalem kağıtları çıkartıp notlara başlayın. Şimdi yemeğimiz biraz bu e, dana etleri olduğu için uzun süreli pişirirseniz daha lokum gibi olur. Bizimki de pişsin. E, programımızın zamanında bakacağız. Pişmemişse biraz daha pişirin diyeceğiz. Bu arada yağımız ısınmıştı. Şimdi bunun da şöyle şu yaptığımız karışımı yağı kontrol etmek adına, evet,
Şefim, Naciye teyzemizin bir ricası var. Geçen haftalarda konuk gelmişti ya. Şefim bir kez daha bu sosun içine neler koydu söyleyebilir mi diyor. WhatsApp'ıma yazmış.
söylemeyeceğim Naciye teyze. Naciye teyze sen gel beraber, ben burada sana ellerimle öğreteceğim.
WhatsApp'ıma yazmış.
Şimdi birazdan anlatacağım Naciye teyzeciğim. Sen canını sıkma. Bakın demin e, sodayı niye koyduk? Yağ oluyor. Yağımızın ısınması okeydir. Şimdi ne yapmıştık? Ön haşlamasını yapmıştık. Şu kuyruğundan tutuyorsunuz. Şöyle batırıp çıkartıyorsunuz. Hop yağın içerisine. Yapacağınız işlem bu sevgili izleyiciler. Buradaki dediğim gibi sadece balık, tavuk, et, sebze herhangi bir şey. Bunun en güzel yanı tamamen yüzeyi kapladığı için ve yağı gördüğünde böyle baloncuk baloncuk olduğu için lezzetli bir kızartma, daha doğrusu sağlıklı kızartma elde etmiş olacaksınız. Ama bu şu demek değildir. Aman Ayvaz Şef böyle bir tarif verdi. Sağlıklı dedi. Ben artık bunu kızartıp kızartıp yiyip yiyip zayıflayayım algılanmasın. Kızartma yaparsanız şayet bunu denemeniz öbür yağın içinde vıcık vıcık kızartmanızdan daha iyidir.
Şefim ben devam edeyim mi?
Yok ben yaparım. Sen canını sıkma.
Tamam.
Sen orada dur.
Çünkü birazdan teslim edeceğim ben sana. Şimdi ne yaptık? Sevgili Naciye teyzeciğim, ben hemen tarifi senin için bir daha tekrarlayacağım. Birer kase aynı orantıda beyaz un ve nişasta. İçerisinde dört adet yumurta vardı. İçerisinde böyle yarım su, e, su bardağı ya da iki çay bardağı kadar süt vardı. Ve ne vardı? Soda vardı. Sodayı niye koymuştuk? Böyle baloncuk baloncuk bir de yerken kıtır kıtır olsun diye efendim. Şimdi siz bunu normal yağda kızartsaydınız, birazdan tattıracağım.
Şefim ben de gelebilir miyim?
Ama kalıp sabunlara gelince e, şu anda sıvı olanları daha çok öneriyorlar. Çünkü niye? Hani parmak aralarına ya da yıkama esnasında suyla beraber daha hızlı çözündüğü için. Ama bu demek değildir ki kalıp sabunlar kötü. Yıllarca ta ecdadımıza baktığımızda hep kalıp sabun kullanılmış. Yani evde kalıp sabun kendi yaptığınız veya da hazır aldığınız fark etmez. Önemli olan nokta elleri saniyesinde, zamanında doğru sıklıklarla ve el dayanacak şekilde ılık suyla yıkamak efendim. Paralara da dokunmayın çünkü şu an tüm dünya e, kağıt paralar üzerinde ciddi bir e, şey üzerine duruyorlar. Yani acaba dokunulsa mı dokunulsa mı? Çünkü bu sadece korona olarak bakmayın sevgili izleyiciler. Para en pis şey aslında. Hani çok güzel bir şey de hani hijyen açısından çok kötü. Niye? Akşama kadar belki binlerce insan elinden geçiyor ve hangi ortamlarda nasıl temas ettiğini göremiyoruz. Hani üzerine bir, bir paranın üzerine baksanız belki milyarlarca bakteri gözükebilir. Onun için de ne yapacaksınız? Mümkün mertebe paraya dokunmadan e, iş yapın diyeceğim ama parasız da hayat olmuyor. Çözülecek inşallah. En azından şunu yapabiliriz. Hani dokundukça elimizi yıkayalım. Ee, bir de şöyle bir şey var. Geçen gün burada bir hocam ne dedi? İnsanlar bilinçsiz bir şekilde dedi. Akşama kadar doksan defa ağzını ya burnuna ya e, şey pardon elini ya burnuna ya ağzına götürüyormuş. Bakın doksan defa. Hiç farkında değiliz. Şimdi sorsam birinize elinize hiç ağzınıza alıyor musunuz? Kimse ee, yok der ama bilinçsiz yapıldığı şekilde doksan defaymış. Bu da ne demek oluyor biliyor musunuz? Hani aldınız birden parayla simit aldınız. O paraya dokundunuz. Lütfen yerken artık o simiti ya bir kağıtla tutun ya da parayı çıkarttıktan sonra elinizi bir dezenfekte edin. Bir şey yapın. E, dokunmayın yani dokunmamaya çalışın. Ama e, paraları da yastık altı yapmayın. Yani bankada dursun. Evet, tencerelere geçeceğiz artık. Hocam şimdi şöyle gösterelim. Ee, nar gibi kızardı efendim, görüyorsunuz. Görüyorsunuz karnabaharları. Ne yapacaksınız karnabaharları? Güzelce artık şöyle çıkartacağız. Bakın balık eti gibi, tavuk eti gibi oldu.
Yani şu an benim demek istediğimi anladınız mı? Kızartma yöntemi, bunu yaparsanız eğer içine yağ çekmez. Dışı kıtır kıtır olur, içi yumuşacık olur efendim. Onun için dedim ben size vıcık vıcık yağın içinde kızartmak yerine bunu deneyin diye sevgili izleyiciler. Çok da basit, pratik, güzel de bir çalışma oldu. Şimdi bunun üzerine ne yapacaksınız? Şöyle sarımsaklı, sarımsaklı yoğurdumuzu gezdireceğiz. İstediğiniz gibi sıcak sıcak yiyebilirsiniz. Biraz da hatta nane doğrayabilirsiniz efendim.
Şefim kalanlarını ben devam ediyorum.
Şöyle.
Ziyan olmasın.
Evet. Üzerine ne yapıyoruz? Şöyle dereotları. Heh, şöyle gösterelim. Ne oldu? Muazzam, çıtır çıtır karnabahar. Karnabahar herkes sevmiyor biliyorsunuz. Hani yok efendim kokuyor, yok şöyle böyle. Bu tarz yerseniz bakın yedikten sonra e, anlayacaksınız. Muazzam olacaktır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.